Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kum boyama etkinliği yapacağız. Evet, gösteriyorum. Bakın şapkam da Pikachu babaannem.
Kim ördü şapkayı? Buradan teşekkür ediyoruz kendisine.
Hem Pokemon topu da yaptı.
Evet. Çok yakıştı. Evet arkadaşlar.
Şimdi kum.
Bu kum boyama etkinliğine geçiyoruz. Göster resmimizi. Resmimiz nasıl olacak? Öbürünü de göster. Evet, bu araba şeklinde olacak. Evet, başlıyoruz şimdi.
Şunu da çıkartayım.
Şimdi etiketlerini çıkartıp kumları dökerek çok basit bir boyama yapıyoruz.
Şimdi hangisini yapsam? Şimdi etiketleri çıkartıyoruz.
Çıkartıyoruz etiketleri.
Şimdi maviye.
Öbür tarafları da çıkart. Arabanın üzerindeki yerleri hepsini tek seferde dökersin.
Başka neresi var?
Bir parça daha var orada sanki.
Yok. Bu.
Hayır hayır, orası değil. Arabanın yanında 3 parça araba.
Göremiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi mavi kumumuzu keseceğiz ve dökeceğiz.
Evet. Buradan keseyim.
Öyle şöyle yap. İlk önce salla, en alta gitsin hepsi, şöyle salla. Şimdi. Kestin mi? Açıldı mı ucu?
Evet, açılıyor.
Yavaş yavaş yavaş. Evet.
İlk önce yayayım.
Yay iyice iyice yay. Tamam, şimdi yukarıda dök biraz.
Oh, vallahi olmadı. Bu çok güzel gözükmüyor mu?
Evet. Yukarı dök biraz da şimdi.
Hı, çok oldu.
Bir türlü olmadı be. Ya neden şurası olmuyor?
Tam orada etiket yok.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra siyahta.
Siyahta
Siyahın adını karıştırdım.
tekerler tekerlerine yap.
Önce tekerleri yapmak istiyorum. Evet, şimdi döktük arkadaşlar. Bence olmuştur diye düşünüyorum. Bence olmuştur. Oo, çok güzel oldu. Şimdi sıra sarıda. Keselim. Yok, bitecek gibi gözüküyor.
Dök dök. Elini korkak alıştırma. Yayarsın.
Evet arkadaşlar.
Sarıyı bitirdik.
Dikkatli yapmaya çalışıyorum. Bence olmuştur.
Dök bakalım. İyice vur. Göster bakalım ne şekil aldı son hali. Oo, iyi gidiyor. Şimdi sıra kırmızıda galiba, beyazda.
Yok, beyazda, evet beyaza geçelim. Evet, şimdi beyazda.
Çok var beyaz, böyle idare etmeye çalışacağım. Değil mi baba?
Evet. Zaten zemin beyaz ya, yırtıyoruz oradan. Dök şöyle her tarafına, şöyle her tarafını yap.
Yok, kum yapmayacağım.
Yeter yeter. Şöyle elinle her yerini yapacaksın. Kumu her tarafına sür şimdi. Evet öyle bas tekerlerin oraya.
Yapışan yere yapışır zaten.
Aynen mantıklı. Çıkartma çıkartma.
Bittim şimdi.
Dök bence.
Şimdi kırmızılarda sıra. Kalanı yapışır zaten. Ben nasıl olduğunu çok merak ediyorum.
Öbürünü de aç istiyorsan. Kumu. Yetişmediyse.
Evet, şimdi dökme işindeyim. Bitti arkadaşlar.
Nasıl oldu?
Gösteriyorum. Gösteriyorum. Göstereyim mi?
Göster göster. Ta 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 tam. Evet arkadaşlar. Resmimiz bu şekilde çıkıyor.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.